Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. Gündemimizde Beşiktaş var. Beşiktaş'ın gündeminde neler var? Onları paylaşmaya çalışacağım. Beşiktaş'ta diğer tüm kulüplerimiz gibi bir yandan Avrupa mücadelesini, mesela Konferans Ligi'nde üçüncü ön eleme turunda karşılaşacağı Neftçi Bakü maçını düşünürken diğer taraftan da transferlerle ilgili yoğun bir çalışma içerisinde. Beşiktaş belki transferlerde biraz geride kalmış ya da hamleleri zamanında yapmamış gibi görünse de çalışmaların devam ettiği ve transferlerin arka arkaya geleceği gerçeğini vurgulamamız lazım. Beşiktaş'ın işte transferlerini Ante Rebic'i, Emre Can'ı biliyoruz, Can Onana'yı, Amartey'i biliyoruz. Onların yanına yeni isimler eklenecektir diye düşünüyoruz. Bunun için de çalışmalar devam ediyor. Tabii ki bizler size transfer haberlerini iletmeye çalışıyoruz ve günden güne isimler değişiyor. Sebebi de şu, söz gelimi oyuncuyla anlaşıyorsunuz, eşi kabul etmiyor. Oyuncuyla anlaşıyorsunuz, kulübü kabul etmiyor. Oyuncu daha büyük hedeflere gitmek için sizi bekletiyor ki Redmond'da Beşiktaş bunu çok net yakaladı. Ya da oyuncu e, tam sizinle transfer noktasına geliyor. Sakatlıkla ilgili kafanızı karıştıran bir sorun çıkıyor. Lyanco'da olduğu gibi. Onun için de bazen transferler gecikebiliyor ya da transferde hedefler değişebiliyor. Bunu söyleyelim. Beşiktaş videolarına özellikle son videoya gösterdiğiniz ilgi nedeniyle çok teşekkür ederek başlamak istiyorum. Abone olarak yorum ve beğenilerinizle verdiğiniz destek bizim için önemli diyerek başlamak istiyorum. Neftçi Bakü maçından başlamıştım. O maça Ante Rebic, Ghezzal ve Cenk Tosun maçın kadrosuna dahil edildi. Ama o klasik cümleyi net bir şekilde söyleyelim. yirmi dört saat önce kadroda değişiklik yapabiliyorsunuz iki oyuncu konusunda. Şimdi neler konuşacağız? Beşiktaş'a yönelik sizlere neler anlatacağız? Beşiktaş İngiltere'ye transfer çıkarması yaptı. Birincisi bu maddenin altını dolduracağız ve o transfer için Şenol Güneş eski oyuncusu Sosa'yı devreye soktu. O transferin gerçekleşmesini sağlamak istiyor. on numara transferini Beşiktaş Fransa'da buldu. Görüşmeler olumlu seyrediyor. Kim bu oyuncu, ondan da bahsedeceğiz. Ve Beşiktaş yıldız oyuncuya teklifi yaptı, beklemeye geçti. O, o, o oyuncunun ismini de sizlerle paylaşacağım. Tabii bunlar söylediğimiz gibi gelişmeler, o gelişmelerin Altlarını dolduracağız. Hemen içeriden bir haber var. Yani daha doğrusu iki haber. İnşallah bir tanesi pek sempatik değil. Şu Tiran maçında sahaya atılan meşalelerle ilgili U E F A'nın e, ceza vereceği Beşiktaş'a. Bu çok sempatik bir haber değil. İnşallah bu son olur diyelim. Bunu bir kenara yazalım. E, İkincisi de e, Cenk ve Salih, Mert Günok'la anlaşma sağlanmıştı. Cenk ve Salih konusunda da anlaşma zemini devam ediyor. Cenk'le otuz milyon T L, yirmi beş teklif etti Beşiktaş, Cenk otuz dedi. Oralarda anlaşma sağlanmış gibi görünüyor. Salih'le de yirmi beş milyon T L'de bir anlaşmanın gerçekleşeceğini vurgulayabiliriz. Dolayısıyla Beşiktaş iç transferde de sıkıntılarını ortadan kaldırıp yoluna devam etmek istiyor. Şimdi devam edelim. Bir kere hepinizin çok merak ettiği bir iki isim var. Onlarla başlamak istiyorum. Chamberlain'la ilgili B B C'nin bir açıklaması var. Diyor ki B B C, raporları temiz çıktı. iki artı bir yıllık bir anlaşma için artık hazır, sağlıklı diyor. Beşiktaş için en büyük, en önemli nokta da zaten buydu. Acaba e, sağlıklı mı? Çünkü çok maç kaçıran bir oyuncu diye düşünülmüştü. E, ama İngiltere çıkarması e, bu Chamberlain'le, e, Oxlade-Chamberlain'le ilgili değil, bir başka önemli isim daha var orada. Onu sizlerle e, paylaşacağım ama Chamberlain artık e, çok yakın diyebiliriz ki zaten bunu vurgulamıştık. Raporlarının da temiz çıktığını B B C'de doğruladı. Bunu e, söyleyelim. Ve devam edelim. Yine çok konuşulan iki isim var Beşiktaş için. O isimlerin gelişmelerini de sizlerle paylaşalım. Bunlardan birisi Junior Messias. Junior Messias sağ kanat oynuyor biliyorsunuz, Brezilyalı oyuncu. Tutto Sport'un haberine göre Beşiktaş'la Torino arasında kalmış vaziyette. Beşiktaş'a mı gideyim yoksa İtalya'da kalayım, Torino'da mı? Çünkü e, takımında kalma durumunun söz konusu olmadığını vurgulayalım. Dolayısıyla Beşiktaş'ta pozisyon aldı, bekliyor. Görüşmelerini yaptı, bekliyor. Yani Beşiktaş oyuncu sadece seçim yapacak. Torino'ya mı gideyim, Beşiktaş'ta mı kalayım diye. Mesele burada. Bu kadar, hani iş son noktaya geldi. Buna benzer bir oyuncu daha vardı biliyorsunuz. Onu da paylaşayım. Nicolas Pepe'den bahsedelim. Ee, onun için de Beşiktaş fesih bekliyor. Arsenal takımı zaten kadroda düşünmüyor. iki bin yirmi dörtte de sözleşmesi bitiyor. yirmi sekiz yaşındaki oyuncunun sağ kanat oynuyor. The Mirror gazetesine göre, yani İngil-, İngiliz basınına göre diyelim, oyuncunun Beşiktaş'a çok yakın olduğunu vurgulayabiliriz. Böyle söylüyor Mirror. Bunu söyleyelim. E, tabii ki e, söylediğim gibi hani bu görüşmeler devam ediyor ama son anda bir başka cazip teklif çıkıyor vesaire. E, oyuncu imza atana kadar sizin oyuncunuz değil. Ne zaman ki ıslak imzayı görüyoruz, o zaman imza gerçekleşiyor. Şimdi bazen diyorlar ki bize, ya işte söylüyorsunuz ama transfer olmuyor. E biz Ante Rebic'i de söyledik, yazdık, tanıttık. E, o, yani o günde bize ya olmuyor bak dediğiniz e, ortamlar vardı ama oldu. Yani Amartey konusunda çok e, haber yaptım biliyorum ama o günde dediniz ki işte yapıyorsunuz yapıyorsunuz gelmiyor. Bak geldi Amartey. Bu işler, transfer işleri çok kolay soluklu işler değil, e, süreci de uzayabilen işler, onu özellikle söyleyelim. Şimdi de Nicolas Pepe konusunda Beşiktaş'ın e, beklemede olduğunu söylemem gerekiyor. Şimdi e, devam etmek istiyorum. Şöyle devam edeceğim. Dedim ki e, şu başlıklar arasında e, o transfer için Şenol Hoca Sosa'yı devreye soktu dedim. E, işte o transfer dediğimiz eşine takılan transferden bahsediyorum. Roberto Pereyra e, bu oyuncu Udinese'den ayrıldı. Bakın şimdi oyuncu serbest e, konumda, bonservisi elinde e, ve e, oyuncuyu Beşiktaş uzun bir süredir transfer etmek için takip ediyor. E, geçen sezonu otuz altı maç beş gol dokuz asistle tamamlamıştı oyuncu ve kendisine tabii Beşiktaş'ın dışında da teklifler yapılıyor. Bu teklifler arasında en iyi teklifin de Beşiktaş'ın teklifi olduğu bilgisi de var. Onu da özellikle söyleyelim. Ama buna rağmen henüz bitmedi. Bitmeyince e, ki Beşiktaş'ın teklifini de söyleyeyim, iki buçuk milyon yıllık ücret iki yıl olarak teklif ediyor. Şu anda Fiorentina ve Genova'da e, oyuncuyu isteyen takımlar ve bu noktada hoca da çok ciddi bir şekilde istediği bu oyuncu için Beşiktaş'ın eski oyuncusu, Trabzonspor'da e, oynamıştı. E, eski oyuncusu diyelim yani daha doğrusu. E, o e, Sosa'yı, yani Jose Sosa'yı devreye soktu e, Şenol Hoca. Dedi ki yani Türkiye'nin eşine de kendisine de Türkiye'nin nasıl bir oyuncu, nasıl bir ülke olduğunu, İstanbul'un nasıl bir yer olduğunu söylersen gerçekten çok seviniriz dedi. Ki biliyorsunuz hem Beşiktaş'ta hem de Fenerbahçe'de İstanbul'da oynayan bir oyuncu, hem de Trabzonspor'da Sosa. Sosa da bu teklife sıcak baktı ve oyuncuyla teması kurdu. Bakalım ikna gücü olabilecek mi ki geçmişte biz bu ikna güçlerini biliyoruz. Drogba'nın e, Zaha'yı ikna ettiği gibi ikna edebilecek mi? Bekle, beklentiler bu doğrultuda. Yani Roberto Pereyra her an olabilir Beşiktaş için. E, merkez orta sahada çok değerli, önemli bir isimden bahsediyoruz. Şimdi e, devam edelim. Bugün yani dünün dün gündeme e, giren bir isim var ki o ismin transfer olma olasılığı çok yüksek. Söylediğimiz gibi e, yani teklif yapıldı, bekleniyor dediğimiz oyuncu Ruslan Malinovskyi e, Bu oyuncu Ukraynalı ve Marsilya'da forma giyiyor, on numara oynuyor. Ama on numarada Beşiktaş ikinci bir isme daha gitti. Onu da söyleyeceğim. O isim İngiltere'de. Ee, Şampiyonlar Ligi kadrosuna alınmadı oyuncu. Yani Panathinaikos'la oynanacak olan Şampiyonlar Ligi maçı kadrosu, yani Şampiyonlar Ligi derken ön elemeden bahsediyorum, kadroya dahil edilmedi. Ee, aslında e, sadece on numara değil sekiz numara da oynuyor. Hücuma dönük orta saha oyuncusu. E, Shakhtar Donetsk'ten Atalanta'ya, oradan Marsilya'ya gelmişti. Şimdi elli beş maç Ukrayna milli takımının kadrosunu kadrosunda yer alıp yedi gol atan oyuncuyu Beşiktaş e, istiyor ve teklifini yaptı, bekliyor. Şimdi Malinovski'nin olma ihtimali neden yüksek? Çünkü Marsilya'nın finansörü e, Amerika Birleşik Devletleri iş adamı, e, yani Amerikalı iş adamı desteğini çekiyor. Diyor ki bundan sonra kendi yağınızla kavrulun. Onun için de Malinovskyi konusunun e, Beşiktaş adına e, iyi ilerleyebilecek bir transfer olduğunu e, söyleyebiliriz. Sebebi de dediğim gibi, az önce söylediğim gibi artık kendi yağınızda kavrulun, benden fazla bir şey beklemeyin diyor. E, işte bu noktada bütçe devreye giriyor. Beşiktaş teklifini yaptı, bekliyor. iki bin yirmi altıya kadar sözleşmesi olan bir oyuncu altı, sekiz, on, hatta sekiz ve on onun hücuma dönük olarak e, en önemli avantajları diyebiliriz. Şimdi gelelim bir on numara dedik. Yine hem on numara hem sağ kanat oynayabilecek bir oyuncudan bahsedelim. E, ismini daha önce Fenerbahçe ve Galatasaray'la da zikretmiştik ki Beşiktaş gitti soruyor. Diyor ki bize gelir misin? Beşiktaş'ın teklifi bu. Hakim Ziyech'ten bahsediyorum. Chelsea ile bir görüşme gerçekleşti. Henüz net olarak görüşmenin sonuçlarını alabilmiş değiliz. Ama kolay bir transfer olmayacağını söyleyebiliriz. Yalnız Chelsea'de kalmayacağı net. iki bin yirmi beşe kadar sözleşmesi olmasına rağmen E, oyuncu zaten e, daha geçen senenin devre arasından itibaren ayrılma noktasındaydı. Az önce söylediğim gibi sağ kanat oynuyor ki Beşiktaş'ın o bölgeye transfer isteğini çok net olarak biliyoruz. Nitekim Nicolas Pepe de öyle. E, Hakim Ziyech de sağ kanatta oynuyor, forvet arkası da oynayabiliyor. Yani Ruslan Malinovskyi ile dönüşüm yapabilecek bir oyuncu. Zaten Pereyra da merkez orta saha oyuncusu. E, Ve Junior Messias var sağ kanat oynayabilecek. Yani Beşiktaş bir anda transferlerle rakiplerinin o olumlu transfer etkisine etkisini yakalayacak ya da belki de hatta onun önüne geçebilecek bir e, hamle süreci içerisinde. Evet, Beşiktaş'ın gündemini sizlerle paylaştım. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.